Fitne döneminde iyi niyetli insanlar taraf olabilirler. Fikirler ayrışabilir yani. Farklı fikirlerde olabilirler. Birisi bir fikri savunurken diğeri başka bir fikri savunur. Bu ikisi eğer edep sahibi ise, insaf sahibi ise birbirlerine hakaret etmezler. Birbirleriyle alay etmezler. Ne der? Benim fikrim bu der. O da benim fikrim bu der. Alaycı, iftiracı, yalancı olan insanlar, onların derdi başka. Şimdi bir de üçüncü bir sınıf var. Dikkat edin. O üçüncü sınıf ortada iki taraftan görünür. Oranın tarafına gelir, burayı kötüler. Buranın tarafına gelir, orayı kötüler. Şimdi sosyal medyada bunu acayip yapıyorlar. Oraya geliyor, oradanmış gibi görünüyor. Resim paylaşıyor, altında küfürler, hakaretler. Öbür taraftan gibi bir şey paylaşıyor, oradan öbür tarafa küfür ve hakaretler. Yeni açılmış troll hesaplarmış bunlar, nasıl oluyorsa işte. İki tarafı birbirine vurduruyor. Onlar belki Müslüman bile değil. Belki Yahudi, ateist. İslam'la hiçbir alakası yok. Cemaatle hiçbir alakası yok. İki tarafı tokuşturan sosyal medyada şu anda bu çok yoğun arkadaşlar. Dikkat edin.